Arkadaşlar, bugün Süper Bear canlı yayındayım. Bir de yanımda bir sürpriz konuk var. Onunla da oynayacağız. Onunla birlikte Süper Bear oynayacağız. Şunu ayarlardan ses yapmayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, canlı yayındayım. Şu an canlı yayındayım. Canlı yayındayım. Canlı yayındayım. Ne lazım bana? FPS sayıcı. Süslü gölgelendirici. Yok. Bir şey değişmedi. Seçenekler. Bu durak olsun. Şimdi arkadaşlar. Çete biri gelmiş. Kim? Selam. Güllü Demir. Selamun aleyküm. Hoş geldin. İsteyenlerle Süper Bear oynayabilirim.
Şimdi onu çevir düzeltmeyi bilmiyorum. Beğenen kişiye teşekkür ederim. Merhaba. Selam. Hava Cavus oğlu. FB Kulübü 1907. Abi Snapchat var mı? Var kardeşim. Yeni bir parti. İsteyenler gelsin, parti oluşturuyorum. Beğenmeyi unutmayın. Beğenip abone olmayı. 100 aboneye az kaldı. 100 aboneye az kaldı. İsteyen gelebilir. Snapchat var da şimdi gösteremem FB kulübü. Çünkü bu Süper Bear yayını. Zaten belli bir zamandır açamıyordum. YouTube izin vermiyordu. Yüz kamerası açtım yanlışlıkla. Oo, kim geldi? Gidiyorum. Sürpriz konuk var. Selam. BR 65 45 9. Ya şunu bilen var mı ya? Bu ekran benim şey çok gerçekçi dönüyor. Çok yani hiç hoşuma gitmiyor. Oo, para harcayanlar var. Bizim Beyar'a selam veriyor. Selam. Hello nerede? Hello. Bunlar arkadaşlar ben kasındaydım. Ne yapalım bunda? Bak ben de. Lütfen abone olmayı unutmayın. Yanımda. Kar Vadisi mi? Kim demiş? Neyse kabul edelim. Kar Vadisi'ne girelim. Ne yapacaksak Kar Vadisi. Chat. FB kulübü Snapchat'te ismin ne? İsmini yazarsan Snapchat'te seni bir ara eklerim ben. İsmini yazarsan. Selam bu arada. Hava Cavus oldu. Gelmiş mi? İkinci selam değil mi?
Kusura bakmayın da normalde de böyle reklamlar çıkıyor. Erteliyorum sizler için. En sonki çektiğim videoyu da izleyin canlı yayından sonra. Not thank you. Cık, tamam. Maden girin. Tamam, good. Ya, yapamıyor ya. Hop, kare. Şimdi sıra neyle gidecek? Bu yeşili koy gitsin yeşil. Çünkü şu yeşil bambaşka. Kimse var mı? Şu an canlı yayın izleyen. İzleyen varsa lütfen yazsın. Ya alın bunları. Şimdi benim arkadan yeşil gelecek sırasıyla. Ya sırasını yanlış. Bırak bırak. Sürpriz konu bırak. Şunu al. Buraya koy. Şunu al. Arkadaşlar FNAF yani FNAF fragmanı hazır da FNAF fragmanının seslendirmesi hazır değil. O da gelecek bir zaman. Herkes abone olsun. Ben bir YouTube'a bakıp geliyorum. Bekleyin siz. Ben bir YouTube'a bakıp geliyorum.
Ne oldu?
YouTube'da canlı yayın devam ediyor. Herkes abone olsun lütfen kanala. Lütfen abone olun. Abone olursanız çok sevinirim. Hem de çok. Çok mutlu da olurum. Yani insanlar ne oldu? Ya biri tekrardan başlattı. Ben mi tekrar başladım? Niye? Bir tek ben. Bunları yapamam ya. Ben de var bu kafa yani. Onun için yapmıyorum. Yoksa ben yaparım. Hem şu gerçekçilik efekti beni rahatsız ediyor. Yıldız nerede? Bir şey çıkmış mı? Çıkmış. Bir yıldız mı? Evet, yıldız. Hop. Ya şunları alın ya. Sırayı bozdunuz ya. Full ya. Kim yapıyorsa full sırayı bozdu. FNAF yayın da gelebilir belki. Ama bilmiyorum. Ya koy koy. Koy konuk koy, o duracak orada. Aa, sürpriz konuksun diye bir şey yapmayacağız değil. Koy o yuvarlağı koy. Yuvarlak. Üçgen üçgen. Üçgen sonra da yuvarlak. Koyma koyma yuvarlak. Üçgeni koy.
Ah ya, bu oyun çok zor. Bitirdim ben de. Ben eskiden çok oynardım küçük yaşlarımda. Lütfen abone olun ya, lütfen. Abone olup beğenin. O sizin abonenize bağlı canlı yayınlar gelecek artık. Eskiden aboneye göre değil de eskiden rastgele geliyordu. Şimdi aboneye göre gelecek. Sırayı kim bozdu yine? Bunu başka birisi yok ki, sürpriz konuk bozmuş. Süper Bear oyun yayın olduğu için sırf oynuyorum, yoksa oynamazdım. Biri sıkıştırmış. Birileri gelebilir mi? Buradan çıkmak istiyorum ya. Oynamak isteyenler çete. Birlikte oynarız. Exit mode ver. Evet de, evet de, evet de. Yoksa sürpriz konuk. Sen olamazsın. Arkadaşlar bu arada şimdi buradan da geri döneceğim. Şarjım az. Arkadaşlar bir de bildiğiniz bölümlü oyunlar varsa güzel. Onları oynarım. Çünkü lazım. Hello Neighbor vardı. Hello Neighbor bitti. FNAF çekiyorum da onu arada bir. Korku oyunu çünkü o. Kim gelmek istiyorsa gelsin bak. Gelmek isteyen varsa söylesin çete yazsın ya. Unutmuşum. Abi tabii video çeke çeke. Artık canlı yayın açamaya açamaya. Çok üzülüyordum canlı yayın açamadığım için ben. Ama artık açabiliyorum. Bir de bana edit yapabilir misiniz be? Bana edit yapın be. Sırf Süper Bear yayın olduğu için Süper Bear'dan çıkmayacağım. Arcade'ye gideceğim, arcade'e. Hadi be, lütfen birileri gelsin. Chat. 60 artı 7 kaç? 60 artı 7.
Sorunun cevabını bekliyorum. 60 artı 7. Ha, iki kişi olduğumuz için arkada girilmiyor. Biz de dans ederiz. Hey sen, havalı ayı kim? Sizce hangi ayı daha havalı? Arkadaşlar. Chat. Chat yaz. Chat'e bekliyorum. Chat'e hangisi gelirse. Gece ayısı var. Yaz ayısı var. Rapçi ayı var. Şerif ayı var. Hangisi en iyisi? Yazın hadi. Chat. Ben bir çıkıp bir bakmam lazım. Sürpriz konuk da oynuyor da. Arkadaşlar bir de şu skin editöre yani ben kullanıyorum. Çok da memnunum. Karakterimi yapabiliyorum kendi istediğim Minecraft'ta. Şimdi devam. Bir sürü rapçiyi seçtim ben. Şimdi burada dans edeceğiz biz. Rapçi dans ediyor. Bu ne zaman böyle oldu? Burası böyle değildi. Arkadaşlar çok gelişmiş ya be. Biz oynamayalı be. Normalde burada şey olurdu. Şu ayarlama olurdu bakın. Şurada var ya. Nerede? Yokmuş. Ne oldu? Discord'dan çıktım herhalde. Çok kişilikten. Partiden atıldım. Şimdi partide oynamayı. Tek oynayalım. Arkadaya gidelim. Arkada. Arkadaşlar bir de çok iyiyseniz oyunda söyleyin chat. Arkadaşlar bir chat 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 chat. Ya kimse yok mu? Uhu. Burada 91 abone var. 91. Arkadaşlar 100 abonede challenge'larda, ay challenge diyorum. Soru cevap da olabilir. O 100 abone olalım da bir. Allah'ın izniyle. 9 abonecik kaldı ya. Yaparsınız be. Abonem artmış mı ki bakayım. Lütfen abone olun. Roblox yayında gelebilir.
91 abonem var. Bu ne? Bu şu anki canlı yayınım. He, bu mu şu anki? Bu şu anki mi? Ha, şu anki değil. Bunu siz boş verin şu canlı yayını. Bu kötü canlı yayın. Orada tamam. Süper Bear'a devam ki. Benim abonelerim var ya. Çözer. Çoğu işi. Önceki canlı yayınlarda sordum da 60 artı 7 dedim de bu benim konuk var ya, konuk. Konuk dedi ki 76 dedi. 67 oluyor. Ne 76'sı? 60 artı 7 yazdım. Yanıt dedim. Yanıta 76 yazmış. Ya niye gelmiyor ki? Milletin canlı yayınlarına herkes gelir. 7 kişi bile gelir yani en azından. Ona şükür. Bana gelmiyor ya. 3 kişi var mı bak? Mobizen Live'de tam belli olmuyor. Kimler geldi, kimler yok. Var ya hiç bana sorulmadı. Niyeyse. Abi ismin ne diye. FB kulübe çıkmadıysan Snapchat ismimi göstereceğim. Bakın. Snapchat'i şimdi gösteremem de gösteririm ben bir ara onu da. Yani şu canlı birileri olacak. Bir keresinde var ya 150'den fazla mı ne bana şey geldi yorum da. Onlar da kesin tanıdık olmuştur. Gerileme gidiyor. Araba sürmekte çok kötüyümdür. No.
Snapchat'im var bu arada. Snapchat'im var. Instagram'ım da var. Insta var. Ama Insta bir tek bizim kulüptekilerle ve hani aileme, annem babam falan onları takip ediyorum. Yani başka kişileri takip etmem. Tanımadım. Bir tek tanıdıklarım var. Çünkü yani sıkıntılar çıkabilir tanımadıklarım. Bilmiyorum. Var ya, hep küçükken izlerdim ben. Şu nasıl yapılır, bu nasıl yapılır diye YouTube'dan izlerdim de. Bakardım bir tane pro adam var. Hep onu izlerdim. Şimdi kendim oynuyorum. Kendim izlemek yok şimdi. Gittim. Eskiden hiç geçemiyordum. Kar Vadisi'nde bile geçemiyordum da. Şimdi geçiyorum ben. Arkadaşlar ben Rezone de kullanıyorum da. Bu Rezone şey işe yarıyor. Yani İngilizce bir şeyler yazıyorum ben rastgele de. Siz bir şeyler yazın. Yani onlar şimdi istediğini oyun yapıyor sana. Oyun yapıyor. Bu arada arkadaşlar benim daha iyi, sizin en sevdiğiniz şarkı ne? Allah. Tam bakın gördünüz mü? Süper Bear yayını çok bugün 15 gün tatil var ya, belki yarın da canlı yayın açarım arkadaşlar. Gönderilere yazarım. Snapchat. Kanka birisi arıyor da. Kısırı biri arıyor. Kapat kapat.
Tamam, anlar o şimdi birazdan. Tamam, okey yazdı. Okey, let's go baby. Snapchat'ten de arkadaşlar tanıdıklarım. Aha. Kim? Abi yakıyorsun. Teşekkürler. Bakın bunu nasıl kıracağım. Buna ne nasıl? Abi selam. BS30 lan. Piro selam. Selam Piro. Ne oldu Piro? Piro ne oldu Piro? Abi anladık. Ne oldu? Söyle. Söyle de anlayalım. Ne oldu? Ha, tamam. Bu ya BS31 Pro ya. Çık çık ya. Abone olun bu arada Tuk 913'e de. O da bizim ekipten birisi. Ama ismi de mülk bulmuş ya. Bulunur mu öyle isim ya? Kim? Tanıdık tanıdık. Tanımaz olur muyuz? Lütfen abone olun. Abone olup like atmayı unutmayın bir de. Çünkü 100 aboneye az kaldı. Bakın göstereyim. Şimdi girdim YouTube'a. Şarjım bir azlığı bir takıyorum bir. 92 abone. Abone olanlara çok teşekkür ederim. Süper bir ara geri girelim. Şimdi devam. Devam. Neyde kasmam lazım? Arkadaşlar param olsa kutu açacağım. Tamam abi 92. 92 ne? Ha, abone. Arkadaşlar bir 5 param olsa sandık açacağım.
Deniz, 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 Deniz. Deniz'le tanıdık da arkadaşlar, o ekipten değil bizim. Bizim ekipte Tok 913 mü var? Yahya arkadaşlar bir ara yani video atamaz diye düşünüyorum. Yani yasaklandı ona YouTube ve Instagram.
You want to make a game, but coding just too hard. AI creates casual games, turning your ideas into gameplay in seconds.
Yine rezone.
Create characters, levels, effects, everything is automatic and super simple with just a few lines of prompt.
Bunları yapmak çok zor aslında. Ha bu ne yazıyorsun, bakın böyle yazıyorsun. Yapay zeka bekliyor, bayağı böyle yapıyor.
Create your own game, as easy as playing a game.
Şimdi tamam. Abi 5 para ne? Ya 5 paracık lazım işte. 45 param var. Free mode. Hangisi olayım? Bu berim. Tamam, good. Start. Bum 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 bum. Bum bum bum. Uzi bum. Bum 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 bum. Bum bum. Bomba. Şimdi bolacağım. Olacağım. Bum bum bum. Bum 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 bum. Hop bum. Bum bum. Chica oldum.
Öleceğim, öleceğim.
Koala koala. Koala ölüyorsun koala. Kim o? Bu arada bakamam, bekleyin. Çete birisi bir şey yazdı da. Şu an okuyamıyorum. Ölüyorum, öldüm, tamam. Ne yazmış? Abi 5 para ne abi? 5 para, 15 para kazanmış. Kimin şansını açayım? Kimin şansına? Kutu açacağım. Kimin şansına? İsmi yazın bir tane. Onun şansını açacağım. Tamam. Yani şimdi ya şundadır ya bunda. Bunun pabucunda. Denize geldi, denize.
Şimdi hop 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 hop. <laughs> Öyle aksiyon yapar. Tak tak gidersem öyle taklayı atarım. Şen. Şimdi. Canlı yayını da bitiririm zaten. Çok uzun oldu. Zaman yani yoruldum. Deniz. Deniz. Deniz totemi. Deniz. Bakalım ne çıktı. Gözlükler mi? Bende daha iyisi varmış. Evet mi? Hayır. Bu daha güzel. Ya arkadaşlar, bu yayın da bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Ve bye bye.